Merhabalar değerli arkadaşlar. Vatikan'dan bir ziyaretçi var. Papa Türkiye'ye geldi ve İznik'te ayin yapacak. Tabii herkes soruyor, ya arkadaş bu neyin nesi? Bazıları ya arkadaşlar çok büyütmeyin, bu sıradan bir ziyaret. Bazıları ise ya bu ziyaret öyle basit bir ziyaret değil. Bu işin arkasında bir şeyler var. Artık sürekli toplum olarak bir işin arkasında bir şeyler varı sürekli tartışıyoruz arkadaşlar. Sürekli konuşuyoruz. Şüphecilik iyi bir şeydir tabii. Bazen iyi bir şeydir. Arkadaşlar biz de olaya bakalım dedik. Nedir bu olayın aslı? Biliyorsunuz şimdiki Papa Trump'ın da aynı zamanda adayıydı. Trump hatta e, Papa'nın yerine yapay zeka da kendi işte fotoğrafını koymuştu. Bu kadar da memnundu seçilmesinden. Papa Amerikan kökenli bir kişilik ve misyonerlik faaliyetlerine çok önem veren birisi. Tabii uzun uzadıya kişilik özelliklerini falan sıralamaya hiç niyetim yok. Asıl meseleye geleceğim arkadaşlar. Bakın, bu bir Asya'yı Hristiyanlaştırma projesidir. Üçüncü milenyumda, yani üçüncü binde Asya'yı Hristiyanlaştırma hedefi var. Kimin bu hedef? Vatikan'ın, batılı büyük güçlerin, küresel hegemonyanın ve aynı zamanda Patrikhane ve Vatikan ortak yapımı bir projeden bahsediyoruz. Peki projenin başlangıç noktası, projenin başlangıç noktasını Türkiye olarak belirlemiş durumdalar arkadaşlar. Bunu belirteyim. Yani burada e, dikkatli olmamız lazım. Gerçekten çok dikkatli olmamız lazım. Burasını Asya'ya açılan, doğal olarak zaten Anadolu coğrafyası e, Küçük Asya veya Asya'ya açılan kapı olarak e, değerlendiriliyor. Bu nedenle de özellikle İznik'in seçilmesi, ya tamam konsülle ilgisi var işte vesaire, e, burası bunun merkezi ama meseleler bununla alakası yok arkadaşlar. Dediğimiz gibi Asya'yı Hristiyanlaştırma projesi. Hristiyanlığı Avrupa'ya zaten yaydılar. Amerika'ya yaydılar, Afrika'ya yaydılar. Ancak nüfusun, dünya nüfusunun çoğunlukta olduğu Asya'da Hristiyanlık çok azınlıkta. Yani bu projeyi aslında önceden hayata geçirmek için çok ciddi çalışmalar yaptılar. Akdeniz kıyısındaki limanlarda misyonerler sürekli cirit atıyordu. Ancak e, bu işin üstüne çok ciddi eğilemediler. Aslında Haçlı Seferleri de bir Asya'yı Hristiyanlaştırma projesiydi. Bizans'ın Anadolu'ya ve diğer coğrafyalara yayılması da yine, ya Doğu Roma İmparatorluğu'nun yayılması da bir Hristiyan